Çöl ve kum. Göz alabildiğine uzanan ve kum tanelerinden oluşan toprak yığınları. Sanki hiç hayat yokmuş gibi, sanki hiçliği temsil ediyormuşçasına suya hasret çöller. Dillere destan Leyla ile Mecnun'un aşkının mekanı, ayrılık şiirlerinin vazgeçilmez konusu, yanık yüreklerin kaçış menzili çöller. Kum yığınları ve kum taneleri baktığınızda sadece kupkuru görünen, hayat emaresi olmayan sonsuzluk gibi duran tepecikler. Peki aslında böyle midir? Rızkı veren ve hiçbir varlığı rızıksız bırakmayan Rahman isminin sahibi olan Yüce Allah, susuz çöldeki varlıkları da unutmuş değildir. Çöl, yıllık yağış miktarının 250 milimetreden az olduğu bölgelere verilen isimdir. Çöller, sıcaklık farkının oldukça yüksek olmasıyla bilinir. Nemliliğin az olmasından dolayı gece ve gündüz sıcaklığı arasında çok büyük farklar vardır. Çöllerde bitki örtüsü oldukça seyrektir. Genel olarak kaktüs tipi bitkiler görülmektedir. Dünyanın pek çok yerinde çöllere rastlanır. Bu çöllerden biri de Afrika kıtasında bulunan Namib çölüdür. Atlas Okyanusu'na neredeyse sıfır olan bu çölde yaşayan canlılar neredeyse hiç yağmur yağmadan hayatlarını sürdürebilmektedir. Oysa su olmadan hayat olmaz diye bilirdik. Peki bu canlılar nasıl hayatta kalabiliyor? Çöl üzerinde yaşayan canlılar her sabah gün doğumunda çöl tepelerinde konuşlanıyor ve okyanustan gelen serin rüzgarla havada taşınan su buharına doğru vücutlarını tutarak su damlalarının vücutlarında oluşmasını sağlıyorlar. Onları yaratan ve bu çölde yaşatan yüce yaratıcı onları da unutmuyor ve mucize yaşam serüveni her gün tekrar ediyor. Çöldeki her bir kum zerresine baktığımızdaysa bize hep onu anlatıyor. İnkâr edenlere gelince onların amelleri ıssız bir çöldeki serap gibidir. Susamış kimse onu su sanır, yanına geldiğinde hiçbir şey bulamaz. Nisa suresi 39. ayet. Çöl, Allahu Teala tarafından bize bir uyarıcı olarak yaratılmıştır. Tabi görebilene. Aslında kalp gözüyle görebilene daha pek çok uyarılar vardır şu fani dünyada. İnsan kimi zaman hiçlikte hakikati görebilme erdemi için çabalar ve emeline kavuşur, kimi zaman da hiçlikte kaybolur, serapla avunur.
Gönlü ve kalbi çölleşen insandır ziyanda olan. İnsan umut eder ki kalbi çölleşmesin, merhameti çölleşmesin. Ne mutlu yolunu kaybetmeyenlere ve dosdoğru yol üzerinde sabit kalanlara. Bu uçsuz bucaksız kum yığınları ve içinde yaşayan tüm canlılar da bize her şeyde olduğu gibi onu, Allah'ı anlatıyor.